Enemies ahead.
Ya acayip. Abi.
Herkese selam arkadaşlar. Ben İrfan. PUBG Mobile'de yeniden karşınızdayız. Yanımda kankıştım Resul var. Birincilik alalım. Beni de videoya çıkart dedi. Zeki Müren de bizi görecek mi diye de sordu ama bakalım. Görecek mi biz de göreceğiz.
Yapmayın da. Bir kere demeye göreceğim ben sizi.
Efendim?
Yok abi. İnşallah.
Yerdeki düşman görüldü. Teknede adamlar. Bir tane arka taraftan bakıyor.
Enemies ahead.
Biri içeri girdi. Şuradan iki kişi var.
Enemies ahead. Marked a location.
Burada biri var. Bayağı sıktım. Bayağı sıktım adamı.
Tamam tamam kenara.
Biri şuna sıkabilir mi?
Marked a location.
Öldüm çünkü artık. Adamın canı yok.
Sen kaldır kaldır.
Bak aşağıdan da geliyor biri. Tekneden de bakıyor. Sola geçti, sola geçti eve.
Enemies ahead.
Hasan'ın Resul önünde geliyor.
Aha.
Yine mi ya? Allah.
Resul cover'da dur.
Hasan koş Hasan.
Tekneden sıkıp görüyor beni.
İrfan abi bize koş bence. İlk önce sonra.
Dur.
Oha.
Şu teknedeki ayar oldum ben.
Seni ben tuttum da sen içeride senin canın yok.
Anam mermim bitti lan.
<coughs>
<laughs> Gel gel.
Dur şuradaki enayi lootundan aldım.
Bekle geliyorum ben. Orada biri var ha. Ayak izi vardı. Bir baygın var.
Adam tekneden çıkmaya çalışıyor galiba sudan bir yerlere.
Ben şimdi çıkaracağım onu abi.
Aşağı atladı, sudan yüzüyor bence.
Ya ne yüzüyorsun ya? Ta şeyin arkasında.
Hayır.
Marked a location.
Tahtanın arkasında.
Kaybolun lan bu oyundan. Bir daha görmeyeyim hiçbirinizi.
Hasta bana koş, hasta. Hasta bana koş.
Yok.
Ama İrfan abi kar 98 de vurayım dediydim.
Ama işte ben şey yapamadım. 4x atayım mı? Ve 6 mı? Al 6. 3 mü?
3 6 olur, 3 olur.
Al 6'yı al. 3'ü attım.
Üç bende al.
Tamam 6'yı verdim ona.
Atayım mı?
6'yı verdim, 6'yı verdim.
Komp lazım mı komp?
Karşıda adam geliyor.
Enemies ahead!
Ya acayip kaçıyor. Ya
Var ya.
Adam ölümsüz çıktı.
Excellent work.
Arkada ses var.
Gerek yok abi, sen var.
Öl lan.
Ben de.
Burada da var 3x.
Onu diyorum işte.
Kasıyor oyun. Tepede adamlar.
önümde. Ya bir tane adam vardı.
Sena bir tık dur.
Ya.
Bir tık dur.
Buranın.
Hasan niye beni iktir iktir koşturuyorsun? Bak tokadı çakacağım şimdi. Çek.
<laughs> İndirmiyorum.
Abi sağa gidiyorum böyle bana değme diye.
Gözünü gidiyorum.
Ben sağa gidince sen de sağa sağa üstüm üstüm geliyorsun ya.
Evlerde olabilir ha.
Yok ya. O solda bir yerde de nerede?
Enemies ahead! Enemies ahead!
Evde araba var. O da dumanlı.
Ha gördüm.
Nerede Hasan?
Enemies ahead!
Bayılttınız.
Abi işaret atıyorum, benim işaretim sana gelmiyor mu ya?
Sen kayanın orada bir işaret atmıştın.
Enemies ahead!
AVM var lan orada.
AVM var.
Kayada mı o? Şurada mı?
Enemies ahead!
Kayada. Evet aynen.
Bir daha baksı ya AVM vs Kar 98. Bir saniye bakar mısın beyefendi, bir şey deneyeceğiz de. Bakar.
Ama adam kafana bir koyacak şimdi AVM ile, ondan sonra VS göreceksin.
Bir yan binada da biri varmış, o bana koydu ama.
Enemies ahead!
Ya ilk başta sprey ataydım çok iyi olacaktı. Bu bomba oraya gider mi? Giderse çok manyak bir kill geliyor.
Ya var ya.
Sen bir saattir çok zıpladın.
Benim sıktığımı mı bayılttın?
Evin oradakini bayılttım. Şuradakini.
Enemies ahead!
Ne bileyim burada biri vardı. Cafcaflı bir kıyafeti vardı.
Aynen o.
AVM'li olan işte.
MK varmış bunda. Bunda da M24 vardı zaten. Ben aldım.
İki kişi kaldı beyler.
O iki kişi her şeyi yapabilir. Şu an biz
Elinde AVM ile dolaşma İrfan.
yok, AVM çok iş yarar.
Oo sever.
Anlık dönüp vurmalarım güzeldir benim de.
Kaplama da almış AVM'sine.
O ücretsiz ya. Oyun oynayanlara veriyorlar. Allah'ım çıldıracağım ya. Koskoca alanda iki kişi arıyoruz yine ya.
Hı.
Şaka yapıyorsun. Bot kalmış.
Vallahi mı? O kime sıkıyor?
Ne kadar çirkinsin.
Karşıya bir yere sıkıyor. Sena bitiriş vuruşunu yap.
Kim sıkıyor?
Hasan elleme.
Hayır hayır vursun.
O vurana kadar ben vururum o zaman.
İrfan abi ne oldu? İrfan abi ne oldu?
He, AVM'yi denedi.
<laughs> Çalışıyorum diye baktım. Evet arkadaşlar, Resul ölse de onun anısına bir videomuz olmuş oldu. Kendisini buradan saygıyla anıyoruz. Umarım şad içinde yatıyordur.